Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Golf 8'in incelemesini yapacağız. Tabi internetten inceleyeceğiz. Kanalıma hala abone değilseniz hemen aşağıdan abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir dahaki inceleme hangi araçta olsun diye. Haydi bakalım başlayalım. Bu sefer kamera açmayacağım. Evet arkadaşlar, ilk Golf MK1 olarak geldi ve de 1974 yılından beridir var. Yani Türkiye Golf'ü hakikaten çok sevdi. 1974'ten beri en çok kullanılan bir model. Tasarım olarak arka tarafı biraz daha genişlemiş. 4284 milimetreye kadar çıkarılmış. İçi Golf 7.5'tan biraz daha güzel. Ama dışı bence eski Golf daha güzeldi. Sis farları ön led fara entegre edilmiş arkadaşlar. Golf 8'de artık sis farı olmayacak. Sis farı normal farın içinde saklı olacak. Yani kimisi sis farını altta sever ama bence güzel bir özellik bu da. Matrix LED farlar var. IQ Light. 32 tane farklı renk var arkadaşlar. İsterseniz böyle ana renkler seçebilirsiniz. Sarı, kırmızı, yeşil, mavi, turuncu gibi. Ya da kendiniz yapabilirsiniz. Mesela turkuaz mavisi ya da çok sarı. Hani çiğ sarı falan diyorlar. Onları falan yapabilirsiniz. İsterseniz direkt seçiyorsunuz, isterseniz kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. O da güzel bir şey. Konfor açısından güzel. Golf 7.5'ta da vardı. Hayalet ekran ve de tablet ekran böyle bu kadar büyüklükte yoktur belki de. Ama vardı. Ama tabi değişmiş. Özellikler falan var. Otomatik park yoktu. Artık var. Klima falan tablet ekranda oluyor. Ötekinde manueldi. Yani güzel arkadaşlar, yani Volkswagen güzel bir marka. Head-Adaptive Display var. Bakın şu ekranda. Camda böyle hızınızı falan gösteriyor. Sesli komut sistemiyle neredeyse her şey yönetilebiliyormuş arkadaşlar. Yani Mercedes'teki gibi galiba seslenince bir şeyler yapılabiliyor.
Sürüş destek sistemleri var. Yoldaki diğer arabalarla iletişim kuruyor. Tabelaları falan okuyabiliyormuş arkadaşlar. Mesela şurada 80 yazıyor. Siz 100 ile gidiyorsunuz diyelim ki, araba hemen 80'i onaylayıp hızınızı düşürüyor 80'e. Kaçta giderseniz gidin. Gaza basarsanız bile düşüyor hız. Bu da güzel bir şey. Ceza ya neydi o? Ceza yemenizi istemiyor arkadaşlar araba. Sizin yerinize park yeri arıyor ve boşluğu değerlendiriyor. Otomatik park açtığınızda hemen kendisi park ediyor arkadaşlar. Park ediyor ama parktan çıkamıyor diye biliyorum. Büyük bir ihtimalle öyle. Parktan çıkan şu anda tek bir araba var. O da Tiguan'ın abisi Touareg. O da 2021 model. Tabii onun da fiyatı değişik. 1 trilyon falan. Şu an öyle yani. Şerit sistemi falan da varmış arkadaşlar. Mesela orta şeritte gidiyorsunuz. Bir anda bir yere daldınız ve şeritten dışarı çıkmaya başladınız. Araba otomatikman direksiyonu şeritte tutuyor. Acil durum frenlemesi kazaları önlemede iyi iş çıkarmış diyor. Güzel. Bir de arabanın bütün çevresi hava yastıklarıyla sarılmış arkadaşlar. Bayağı güvenli. Yani Volvo'dan sonra en güvenli araç diyebiliriz şu an 2020 model ya da 2021 model. Evet arkadaşlar, en boş paketi 1.0 motorla geliyor. TSI motor. 1.5 var, 1.5'luk var, 2 var. Bir de ETSI var arkadaşlar. O da hem elektrikli hem de benzinli, hibrit diye geçiyor. Yani 1.0'dan 2.0'a kadar var arkadaşlar. TDI ya da TSI var. 11 farklı motor seçeneğiyle satışa sunulacak diyor. Bir de arkadaşlar diyelim ki 250 bin liranız var. En full paket Seat Leon mu alırsınız 2021 model, yoksa en boş paket Golf 8 mi alırsınız? Bence ben olsam Seat Leon alırım. 2021 model en full paketi. Yani bence en full paketi almak daha iyi. Aynı parayı verip boşuna alacağına daha güzel. Ama daha çok paranız varsa tabii ki de Golf 8'i tercih etmenizi severim, yani isterim.
Anahtarsız çalışma, kablosuz şarj gibi farklı özelliklerde paketlere göre değişiklik gösterebiliyormuş arkadaşlar. Opsiyon olarak alabiliyorsunuz. Anahtarsız giriş çıkış çalıştırma falan. Bir de artık arkadaşlar Volkswagen'de şöyle bir paketler vardı. Trendline, Comfortline, Highline ve de spor paketi olan R-Line. Ama artık bunlar olmayacak. Yeni nesilde 2021'den sonra artık Life, Business, Elegance, R-Line, Impression, Style bunlar olacak yani arkadaşlar. Yani en düşüğü Life. Life, Style, Business, Elegance, R-Line. Artık bunlar olacak arkadaşlar. Yani şu an böyle bitti. Bence öyle yani arkadaşlar. Deminki dediğim doğruydu. Aynı paranız var. Diyelim ki 250 bin liranız var. En full paket 2021 model Seat Leon mu alırsınız? FR, yoksa Life paket Golf 8 mi alırsınız? Golf 8'de en kötü paketi alsanız bile en boşunda anahtarsız giriş çıkış çalıştırma var arkadaşlar. Anahtarsız giriyorsunuz, çıkıyorsunuz ve de çalıştırabiliyorsunuz. Yani Seat Leon'da da var, en dolusunda var ama boşunda yok. Yani aynı paranız varsa Seat Leon almanızı tavsiye ederim. Ama 300 bin liranız falan varsa direkt Golf 8 alın, yani düşünmenize gerek bile yok. Bayağı güzel bir araba. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Başka incelememi istediğiniz bir araba varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ama hiçbir yorum gelmezse artık kafama göre bir tane arabayı inceleyebilirim. Ya da oyun videosu falan gelebilir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone değilseniz hemen aşağıdan abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.